Arkadaşlar bu dersimizde enerjinin korunumu konusuna değineceğiz. Burada gördüğünüz bir düzeneğimiz var. Şurada gördüğünüz bir e, çocuk aşağı doğru buradan kayarak gelecek arkadaşlar ve buradan dolanarak yukarıya çıkacak. Şimdi başlangıçta bu çocuğun buradaki enerjisi nasıl bir enerjidir diye bakıyoruz arkadaşlar. Ee, yukarıda e, bulunduğu konumdan kaynaklı bir enerjisi vardır. Biz buna potansiyel enerjisi diyoruz. Şimdi bu öğrenci aşağı doğru sallandığında, kendini bıraktığında arkadaşlar bakın. Hop. Ne oluyor? Burada ne görüyoruz? Burada mevcut potansiyel enerjisi şu maviyle gösteriliyordu biraz önce. Kinetiğe ne yapmış oluyor? Dönüşmüş oluyor. Toplam enerjiye baktığımızda ise toplam enerjinin sabit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, devam etsin. Devam etsin arkadaşlar. Bakın yukarı çıktı. Hop. Orada tekrar bu aşağıdaki kinetik enerjisi bu sefer ne yaptı? Potansiyel enerjiye dönüşmüş oldu arkadaşlar. Toplam enerjiye bakıyorum. Toplam enerji gene aynı miktar arkadaşlar. Şimdi yalnız burada sürtünmesiz bir düzlemden söz ediyoruz arkadaşlar. Eğer sürtünme olsaydı bir kısım enerji e, bu başta mevcut olan potansiyel enerjisi, yani şurada mevcut olan potansiyel enerjisinin bir kısmı ısıya dönüşecekti. Biz buna termal enerji diyoruz. Yani açığa çıkacak o ısıya termal enerji diyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bunu görelim. Sonra sürtünmeli bir yüzeyde tekrar aynı işlemi yapalım. Evet, şu anda sürtünmesiz düzlem. Bakın arkadaşlar yukarı çıkıyor. Potansiyel aşağı iniyor. Enerji kinetik. Tekrar yukarı çıkıyor. Kinetik tekrar potansiyele dönüşüyor. Ve bu bu şekilde devam edip gider. Eğer burada sürtünme yoksa ilelebet bu çocuk burada dolanır durur arkadaşlar. Peki şimdi en yüksek noktada başladığı yerde tekrar biz bu çocuğu durduralım. Hop, durdu. Şimdi arkadaşlar bakın sadece potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi yok ve toplam enerjisi potansiyel enerjisi şu anda. Biz buraya biraz sürtünme koyuyoruz. Sürtünme. Evet. Sürtünmeyi koyduğumuz zaman arkadaşlar biraz önce söyledik. Görelim. Evet. Hop. Aşağı doğru salınıyor ama enerjisinden kaybediyor arkadaşlar. Bakın ilk başta bırakıldığı yer şurasıydı. Bu durumda sadece şuraya kadar çıkabildi bu çocuk. Neden? Çünkü enerjisinin bir kısmı ısıya dönüştü. Şurada görüyorsunuz termal enerji. Kinetik neredeyse sıfırlanmış. Yani bir iki adım sonra zaten bu duracak demektir. Geri geliyor. Evet. Potansiyel enerji ile termal enerjinin toplamı bu sefer toplam enerjiyi verecek. Termal enerjinin toplamı toplam enerjiyi verecek arkadaşlar.
Evet. Yani burada iki tane farklı sistemde enerjinin nasıl korunduğunu görüyoruz. Eğer sürtünme yok ise e, kinetik potansiyele dönüşür durur arkadaşlar. Kinetik potansiyele dönüşür. Ondan sonra o potansiyel tekrar kinetiğe dönüşür. E, bu böyle ilelebet devam eder. Eğer sürtünme yoksa. Ancak herhangi bir andaki potansiyel ve kinetik enerjiler toplamı bize toplam enerjiyi verir ve bunun miktarı değişmez. Biz buna mekanik enerjinin korunumu diyoruz arkadaşlar. Mekanik enerjinin korunabilmesi için demek ki sürtünmesiz bir e, yüzeye ihtiyaç var. Ama enerji her zaman korunur bakın. Sürtünme olursa bu sefer kinetik, potansiyel ve termalin toplamı, yani açığa çıkan ısı enerjisiyle beraber kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı yine bize toplam başta bunun sahip olduğu enerjiyi verecektir. Biraz daha devam etsin bu çocuk. Bu durumda arkadaşlar ne yapacak? Yavaşlayacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak ve en sonunda bir yerde bu çocuk duracak. Durduğu yer yerin biraz üstünde olduğundan dolayı bir miktar potansiyel enerjisi olacak. E, ve durduğu için de arkadaşlar kinetik enerjisi sonunda sıfır olacaktır diyoruz. Dolayısıyla da bakın kinetik azalıyor, azalıyor, azalıyor ve en sonunda bir miktar bu yeryüzünden yukarıda olduğundan dolayı şu referans noktasına göre potansiyel enerji alınıyor. Ee, yukarıda olduğundan dolayı bir potansiyel enerjisi var. Termal enerjisi var. Yani ısıya dönüşen bir enerji var. Bu ikisinin toplamı yine bize potansiyel enerjiyi, e, toplam enerjiyi verir. Potansiyel enerji ve termal enerjisi var. Kinetik enerjisi yoktur bu arkadaşlar. Şimdi burada e, tekrar özetleyecek olursak arkadaşlar, sürtünmesiz bir düzlemde mekanik enerji korunur. E, dolayısıyla potansiyel ve kinetik enerjileri toplamı sabittir. Sürtünmeli bir e, sistemimiz varsa bu durumda da potansiyel, kinetik yani mekanik enerji ve ısının toplamı yine başta toplam enerjiye eşit olacak ve sabit olacaktır bu değerler. Evet. E, bu dersimizde böyle noktalamış olduk. Bir sonraki dersimizde yine başka bir konuyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.